Herkese merhaba. Şu an arkamda görmüş olduğunuz yer Ganj Nehri. Ölülerin yakıldığı yer. Şimdi oraya gideceğiz. Bakalım. Umarım çekebilirim. Hava çok sıcak. Şartlar da şey, biraz aileleri kızıyor ölülerinin. Bakalım inşallah çekeriz. God bless you.
English
Huh? Thank you.
There is also one body. You can go there, okay?
Yeah. Okay.
Here, opposite side.
Arkadaşlar bu gördüğünüz şey bir ölü. Bu şekilde tabutta şey oluyor. Taşıyorlar, gördüğünüz gibi sarıyorlar. Sonra gelip burada bu şekil yakıyorlar kefeniyle beraber. Normalde yasak. E, çekmek istersen para veriyorsun. Ben sağ olsun çok istedim. Yani insanlar merak ediyor, Türk insanlar falan. Sağ olsun izin verdiler. Burada biliyorsunuz ölüler yakılıyor Hindular şeylerine. Beş çeşit insan yakılmıyor. Ee, çocuklar, hamile kadınlar, e, yılan sokmasıyla ölenler, e, dini insanlar. Bir de beşinciyi tam hatırlamıyorum. E, bu videoyu izlediğinizde eğer siz hatırlarsanız, burada internete giremiyorum. Siz hatırlarsanız yazarsanız, beşinciyi hatırlayamadım biliyordum. Kusura bakmayın. Şöyle Ganj'ı göstereyim. Günün yirmi dört saati hiçbir şekilde e, yanma bitmiyor. Her vakit yakıyorlar sırayla. Çeşit çeşit kademeleri var şu an. E, böyle fakirler, din insanlar filan hepsi ayrı ayrı yerlerde yakılıyor. Burada ise artık kül olmuş bir beden. Namaste. Ee, insan vücudunun tüm kemikleri yanmıyor. Bir tane kemik artıyor, onu da Ganj nehrine atıyorlar. Buradaki sıcağı tahmin edemezsiniz. Zaten altmış dereceye yakın bir sıcak var. Bir de ateşin yanında. Sorry.
Hello bhaiya, hello, excuse me, on the side.
Burada Ganj'ın kenarında ise artık mesela bizdeki zekaret gibi düşünün. Hani diyorlar ya doktor, gidin evde huzurlu ölsün diye. Burada geliyorlar kutsal. Onlara yaşam sundukları Ganj'da gelip ölmeyi bekliyor yaşlılar ya da hastalar. Direkt burada yakılıyorlar. Kaç gün kaldığını bilmiyorum artık.
पैसा के दे, पैसा के दे। लंडा भाग के बुझे रखे भाग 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 आगे।
भाग यहाँ से।
Hello no
Please.
No लंडा भाग लंडा माचर लंडा मारे वो वाला।
मत कर पागल, चोट हुएगा। छोड़ हट। लंडा दुनिया भर के गुजरा के वो हट यहाँ से।
Benim için kavga ettiler, video çekiyorum. Okay.